Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibu Huda ve Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine. Salavat-ı şerife getirenlerin ilahi, ahir ve akıbetleri hayrola. Deryayı ilmi Rabbani, seyyar-ı arş-ı Rahmani, kâşif-i esrar-ı Sübhani, Muhammed Mustafa ra salavat. Hatib-u minberi eflak ve ma'deni esrar-ı levlak, munzelun fi şanihi inna arsalnak, Muhammed Mustafa ra salavat. Ol meyve-i bağ-ı emani ve tuti-i belâg-ı seb'al mesani, Habibu Huda ra salavat. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. En kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle, özlemle sizleri selamlıyorum. Yine bizleri yalnız bırakmayan, bu manevi havayı bizlerle teneffüs eden, bizlerle şu mübarek cuma günü dua eden Balkanlardaki soydaşlarım. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Rabbim rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah. Cumanız mübarek olsun kıymetli dinleyenlerim. Bugün siz kıymetli dinleyenlerimi güçlü bir toplumun inşasında anne ve babanın rolü konularını sizlere anlatmaya, sizlere aktarmaya çalışacağım. Rabbim izin verdiği müddetçe, dilimin döndüğü müddetçe, efendim sizler için hazırladım, sizler için araştırdım. Evet, bugün bu konuyu sizleri aydınlatmak dolayısıyla bu konuyu sunmak istiyorum kardeşlerim.
Bir gün alemlere rahmet olarak gönderilen Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselamın huzuruna bir adam gelerek, ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın sevgilisi, mükafatını Allah'tan bekleyerek hicret ve cihat etmek istiyorum dedi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adama döndü. Dedi ki, annen ve baban hayatta mı diye sordu. Adam, evet ikisi de hayatta ya Resulallah deyince sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şu öğüdü verdi. Öyleyse anne babana dön ve onların gönüllerini al. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimizin bize bahşettiği en kıymetli nimetlerden biri de anne ve babamızdır. Namütenahi nimetlerin başında anne baba nimeti başta gelmekte. Annemiz gönlümüze şefkat ve muhabbet tohumları eken, bize iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan, hakkı batıldan ayırma şuuru kazandıran ilk ilk öğretmenimiz. Annemiz aileyi ayakta tutan, evladına karşılıksız sevgi veren, insanlığa faydalı nesiller armağan eden rahmet ve merhamet nişanesidir anne. Babamıza gelince, babamız ise hayatın zorlukları ve sıkıntıları karşısında sırtımızı yaslayacağımız ulu bir çınardır babamız. Her türlü kötülüğe ve tehdide karşı sığınabileceğimiz güçlü bir kaledir babacığımız. Hülasa, kısacası anne ve babamız sabırla bizleri geleceğe hazırlayan, yerleri asla doldurulamayacak mümtaz şahsiyettir annelerimiz ve babalarımız. Onlara saygı, Allah'a saygı. Onlara hürmet, Allah'a hürmettir.
Duaları cennetin anahtarıdır. İslam'a uygun meşru istek ve tavsiyeleri ise huzurun, mutluluğun kaynağıdır. Kardeşlerim, sorumluluk sahibi bir anne, Hazreti İsmail için bütün sıkıntıları göğüsleyen, onun maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılamak için koşuşturan Hazreti Hacer gibi olmalı. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimizi yetiştiren Ehli Beyti Mustafa'nın nadide goncası Hazreti Fatıma gibi olmalı. Sorumluluk sahibi baba ise haydi yavrum gel sen de bizimle birlikte gemiye bin diyen Hazreti Nuh gibi evladını kötülüklerden kurtarabilmenin çabasında olmalı. Yavrucuğum, yaptığın iş bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa, bir kayanın içinde saklansa veya göklerde yahut yerin dibinde bulunsa yine de Allah onu açığa çıkarır. Kötülükten vazgeçirmeye çalış, başına gelen musibetlere sabret. Nasihatıyla onu namaza, iyiliğe, hakka ve hakikate davet eden, yeryüzünde gururla, kibirle yürüme yürüyüşünde ölçülü ol, sesini de yükseltme tavsiyesiyle nezaket ve görgü kurallarını ona öğreten Hazreti Lokman gibi olmalı. Değerli anne babalar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde çocuğunun da senin üzerinde hakkı vardır. Dinimize göre çocuklarımızı helal rızıkla beslemek, onlara Allah'ın razı olacağı güzel isimler vermek ve şefkatle muamelede bulunmakla yükümlüyüz bizler. Onları vatanını, devletini, milletini seven, milli ve manevi değerlerine bağlı, hayırlı bir insan olarak yetiştirmekle mesulüz bizler. Kur'an-ı Kerim'i ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatını onlara öğretmek, sahih dini bilgileri onları buluşturup İslam ahlakıyla donatmak çocuklarımızın üzerimizdeki haklarıdır kardeşlerim. Bugün çocuklarımız dünya ve ahiretlerine zarar verecek çok büyük tehlikelere karşı karşıyadır.
Yavrularımız alkol, kumar ve uyuşturucu bataklığına, fuhuş tuzağına çekilmek istenmekte, zararlı akımlar ve batıl ideolojiler gençlerimizi esir almaya çalışmakta. Dolayısıyla evlatlarımızın Allah'ın razı olacağı bir kul, topluma ve insanlığa faydalı bir insan olmaları için daha çok çaba göstermeliyiz. Daha çok çalışmalıyız. İyilikte ve takvada yardımlaşın. Kötülükte ve düşmanlıkta yardımlaşmayın emrine uyan, toplumsal huzuru ve barışı sağlayan bir nesil olmaları için daha fazla çalışmalı, daha fazla gayret göstermeliyiz. Özümüzle, sözümüzle ve davranışımızla çocuklarımıza örnek olmalı, onları ilgimizden ve sevgimizden mahrum bırakmamalıyız. Unutmayalım ki güçlü bir toplum inşa etmenin yolu inancına, ibadetlerine, tarihine ve kültürüne bağlı, kutsal değerlere saygılı, namazlarını kılan, Allah'ın emirlerine uyan ve yasaklarından uzak duran bir nesil yetiştirme sorumluluğuna sahip anne baba olmaktan geçmektedir. Evet, sözlerimi Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselamın şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir miras bırakmamıştır. Bizler dinden imandan aldık nuru, ezanda Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Hayırlı cumalar diliyorum. Rabbime emanet olun efendim.